Merhaba arkadaşlar, sizlere gene muhteşem bir kuş sunuyoruz. T R yirmi beş altmış üç sıfır üç yirmi iki kodlu. Hmm. Kuşun kanat yapısı. Beli kuyruğu. Ufak yavru, onun için kuyruğu açıyor arkadaşlar. Onu baz almayın. Kanat yapısı güzel. Elde güzel bir kuş olacak belli büyüdüğünde. Ufak bebek bir kuş. Ee, Kolombo hanımefendi göndermek isteyen gönderebilir. Ee, kuşumuzun babası e, dünyanın en e, pahalı kuşlarından, e, kendisinde de sekiz tane birincilik olan, yavru ve torunlarında birçok K B D B e, e, etap şampiyonlukları olan, her yavrusu seksen, yüz, yüz yirmi, yüz yirmi, yüz otuz, yüz elli bin euro gibi büyük paralara satılan e, Gold ile yavru ve torunlarında yüz taneden fazla birincilik olan dünya efsanesi hız makinesi Pitbull kan çalışması arkadaşlar. Kuşumuzun annesi de gene Pitbull'la e, dünyanın en iyi damızlıklarından Can Uymaz Harry'nin dünya şampiyonlarından e, kendisinde birçok birincilik olan Harry'nin e, Pitbull ile kan çalışması annesi arkadaşlar. Alırsın, hayırlı olur inşallah.